Genç Fikir bedelli askerliği masaya yatırıyor. Bayram Zilan ve Tahsin Topçu'nun bu haftaki konuğu Bedelli Askerlik Platformu Sözcüsü Ali Deniz. Genç Fikir programı bu hafta bedelli askerliği masaya yatırıyor. Bayram Zilan ve Tahsin Topçu'nun hazırlayıp sunduğu programa bu hafta Bedelli Askerlik Platformu Sözcüsü Ali Deniz konuk oluyor. Kanal beş Ankara stüdyolarından gerçekleştirilecek olan canlı yayında Türkiye'de askerlik sistemi, bedelli askerlik, askerlik süreleri, askerlik, eğitim ve gençlik ilişkileri konuşulacak. Genç Fikir bu akşam on yedi kırk beşte Kanal beşte.